Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir Minecraft videosuyla karşınızdayım.
Çok farklı.
Çoğunuzun bildiğini düşünmediğim şeyleri göstereceğim ki ben de bilmiyordum bu videoyu çekene kadar. Bazıları Minecraft hatası, bazıları ise değişik değişik şeyler arkadaşlar. Öğrenince sizler de göreceksiniz. Daha fazla bu tarz değişik Minecraft bilgileri için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz şu anda abone olup arkadaşlar zili açmayı unutmayın.
Like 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 like.
Abone değilseniz lütfen o zili açın ki bildirimlerden ilk siz haberdar olun. Şu an ne kadar güzel bir arka planda videoya girdik değil mi Emat? Görüyor musun? Sanki bir çiçekçi dükkanındayız değil mi?
Aynen öyle abi. Ya şu arka plan ne kadar güzel ya.
Yani böyle çiçekler çiçekler güzel. Bunlarla ilgili acaba ne hatası olabilir arkadaşlar? Ne olabilir Emat sence? Yani şu çiçeklerle ilgili...
Abi biliyorsun ben bir çiçeğim.
Ha.
Bak ben bir hatayım.
Ya
Başlı başına ben bir hatayım zaten de.
sen bir kaktüssün Emat. Sen çık buradan. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz değil mi?
Ne ya?
Şu kaktüsün içinde görmüş olduğunuz gibi toprak var. Toprağın içine ne yapıyoruz Emat'cığım? Alıyoruz böyle, tabii bunu alamıyoruz. Bunu mesela böyle dikebiliyoruz. Peki bu toprak çok güzel gözüküyor değil mi Emat? Ha? Çok güzel.
Evet.
Ben diyorum ki şuna diyorum bir alttan bakayım toprağa.
Ne güzel toprak lan.
Ana!
Ne oluyor abi?
Alttan baktığı zaman toprak yok.
Ana!
Gençler görüyor musunuz?
Toprak gitti. Toprağı çaldılar.
Toprak yok bak. Bir şey diyeceğim bak. Bak bir veri kapama. Bakın buradan baktığımız zaman toprak var. Görüyorsunuz bildiğiniz toprak var. Ama şimdi tekrardan aşağı iniyorum. Aşağıdan bakıyorum toprak yok. Bu bir Minecraft hatası arkadaşlar. Bu yeni sürümlerde de var. Bazı hatalar mesela bu sürümlerde biz şu an 1.14.4'te oynuyoruz. 1.14.4'te hatalar olanlar 1.15.2'de düzeltilmiş. Ama mesela bu hata düzeltilmemiş. Yani bence bir hata. Sence Emat?
Bence sen bir büyücüsün abi.
Elimdeki küreyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunda yalnızca ipeksi dokunuş büyüsü var. İpeksi dokunuş neydi? Mesela bunu böyle kırdığım zaman çimenli toprak bize gelir. Atıyorum bunları bu şekilde kırdığım zaman bize yapraklar gelir. Yani ipeksi dokunuş neyi nasıl dokunursanız o şekilde onu alıyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi?
Bana dokun.
Emad'ı alamazsınız arkadaşlar. Emat parayla kürekle alınacak bir şey değil.
Ya beni de al.
Görmüş olduğunuz gibi.
<laughs>
Şimdi mesela buradan böyle şeyleri topluyoruz. Ama diyelim ki bizim ipeksi dokunuş kitabımız var. Küreğimiz yok. Ama bize acilen çimenli toprak lazım. Bir yer böyle hep toprak çimenlememiz gerekiyor. Arkadaşlar ipeksi dokunuş kitabıyla eğer kırarsanız görmüş olduğunuz gibi her şey size ipeksi şekilde geliyor.
Oha. Bir dakika.
Ama bu yalnız şu an 1.15.2 versiyonunda çalışmıyor arkadaşlar. 1.14.4'te çalışıyor. 1.15.2'de bunu fixlemişler bu hatayı. Görmüş olduğunuz gibi her şeyi bu şekilde dokunuyorsunuz. Her şey size görmüş olduğunuz gibi ipeksi dokunuşla geliyor. Koy bakalım Emat'cığım. Bak arkadaşlar şimdi Emat.
Al abi al. Al cam.
Şimdi normalde camı elimize kırdığımız zaman gidiyor. Bakın mesela bu ipeksi dokunuşlu küreğimize kırdığımız zaman bize geri geliyor.
Evet.
Peki kitapla kırmayı deneyelim. Bakın yine geliyor. Görüyor musunuz? Abi bence bu inanılmaz güzel bir şey. Keşke bunu kaldırmasalarmış. 1.15.2'de de olsaymış. Bu 1.14.4'te çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Minecraft'ta çok büyük bir tane hile var. X-ray adı altında. X-ray'i açtığınız zaman madenleri size gösteriyor. Yani nerede ne madeni var. Bu bir hile ve bu serverlarda sevilen bir şey de değil. Arkadaşlarınızla oynarken yapmayın, oyun tadı kaçar. Biz de diyoruz ki X-ray kullanmadan Minecraft'ta hile yapmak mümkün arkadaşlar. İki tane gübre varilini alıyorsunuz. Bu şekilde şöyle koyacaksınız arkadaşlar, tamam mı? İki tane gübre...
Kardeşim hile yapma. Hile kötü.
Hayır, hayır. Şimdi iki tane gübre varilini koyduğunuzda iki tane piston da buraya koyuyorsunuz. Ve buradan sonra Emat şimdi buraya küçük bir tane redstone sistemi yapacak. Emat yap bakayım. Direkt bak.
Yapıyorum abi hemen. Bak iyi izle.
Arkadaşlar bu şekilde bakın sistemi yapıyorsunuz. Ha Emat şimdi dur be. Ben şimdi arkadaşlar Game Mode Survival yazıyorum.
Emat, şimdi hazırsan yapıyorum. Arkadaşlar basacağım. Bakın görüyor musunuz? Duvar arkasını görüyorum. Şu anda beni gübre varilleri itti ve mesela bakın şu ileride demir görebiliyorum. Bak şurada lapis var gerimde, onu görebiliyorum. Şurada demir bloğu var. Yani bildiğiniz X-ray kullanmadan oyun size X-ray kullanmanızı sağlayabiliyor. Bak şuradaki demir blokları görüyoruz.
Hileci.
Bak şu ileride altın var. Mesela Emat şu gübre bloklarını kırar mısın? Bak kıracak.
Kırayım abi.
Bakın kırdığı anda görüyor musunuz? Gitti. Bu çok değişik bir hile. Bakın bunu bir daha tekrardan yapayım sizlere. Bakın şimdi direkt gösteriyorum. Buraya iki tane bu şekilde piston koyuyorsunuz. İki tane gübre varili koyuyorsunuz. Bir saniye, aman aman durun, sistemi kapağı. Bunları koyduk. Üzerine koy Emat. Ya çok basit ya. Şunu yapacaksınız. Tek önemli olan sizin bu duvarın önünde olmanız lazım. Önünde olduktan sonra bakın her şekilde görebiliyorsunuz. Yani bu bir hile aslında ama serverlarda işinizi görebilir. Ama sakın bizim serverda yapmayın. Bakın sizi banlarlar. Çok ciddi diyorum. <laughs> Bunu yapmayın bizim serverda.
<laughs>
Şu an şok olmaya hazır olun. Çünkü ben bunu ilk gördüğümde çok şaşırdım. Biliyorsunuz ki Minecraft'ta her şey 64 olarak stackleniyor arkadaşlar. Yani her şey 64. 64'ün üstüne asla çıkamıyoruz. Buna modlarla çıkabiliyoruz arkadaşlar. Yani modlarla...
Yo ben çıkıyorum.
Nasıl çık bakayım Emat'cığım? 60 şuraya şurada bana 128 yapabilir misin? Ha?
Yaparım 1, 2, 3, 4, 5.
Hayır öyle değil, öyle değil.
Nasıl böyle değil?
Arkadaşlar hiçbir şeyi arkadaşlar 64'ün üzerine Minecraft'ta çıkaramazsınız.
Üst üste değil. Öyle demedin mi?
Bakın şurada bir kodumuz var. Bunu videonun açıklamasına koyacağım. Bakın şuna basıyoruz. Buraya ne geldi görüyor musunuz? Emat çok güzel bir yere koydu. Bir elmas bloğu geldi değil mi?
<laughs>
Mesela şunu bakın böyle tıkladım. Elime 127 tane geldi. Görüyor musunuz?
Yalan.
Yemin ederim.
Ya kanıtla ispatla bana hadi.
Evet videoyu izle, videoyu izle. Aklınızda şöyle bir soru olabilir. Sadece 127 mi oluyor? Gençler kodu buraya yapıştırdım. Atıyorum bunu 200 diyelim arkadaşlar. Enter'layalım. Bakın elmas blok gelmiyor. Ama buna biz gidip eğer 126 desek bakın görmüş olduğunuz gibi 126 oluyor. Hemen şuradan game mode'dan çıktığım zaman mesela şuna şöyle arkadaşlar şey yapıyorum. Bakın 126 tane geliyor. Yani 127'nin üzerine çıkmıyor. Bunun sebebini ben de bilmiyorum. Sandığa da bunu mesela 126 olarak koyamıyormuşuz. Sadece envanterde oluyormuş Emat. Bak o da öyle bir olaymış. Bak mesela koydum.
Allah Allah.
Bak aldım 126 tane aldım. Mesela varilin içine koyalım. Aa varilin içine de olmuyor. Peki bir şey daha deneyeceğim.
Olsun bak baktır.
Bunu böyle fırlatsak, fırlatınca da olmuyormuş arkadaşlar. Ama envantere 126-127 tane olarak geliyor. Şimdi gençler şuraya mesela 4 tane rayı koyuyorum, tamam mı buraya? Bir tane de vagon alacağım. Şurada vagonumuz var. Emat bir de diyeceğim ki buraya bir tane ben bir yatak koyayım. Emat vagona bin Emat.
Ne alaka ya?
Vagona bin.
Ah bindim.
Biner misin? Şimdi ben seni bir iteceğim. Bir tur atarken şimdi ben gece yapacağım.
Uhu.
Ve senden yatağa tıklamanı isteyeceğim. Emat'cığım.
Bir şey değil mi? Bu çok eğlenceli. Niye tıklayayım?
Hayır çok... Şimdi yatağa bir tıkla. Bir uyumaya çalış Emat.
Ben niye sana... <laughs>
Ulan senden önce geldi köy. Ya köylü git sen kendi yatağında yat. İnsan senin için mi koyduk bunu buraya? Emat'cığım sen...
Al tıkladım. Anam.
Anam dur olmadı bir saniye, yanlış zamanda tıkladın Emat. Kalk bakayım. Kalk yatakta.
Nasıl yanlış zamanda tıkladım? Al kalktım.
Babacım gidin kendi yatağınızda yatın.
Köylü çek, orası benim yatağım, seni öldürürüm ha.
Çıkın oradan, çık şuradan, sen de çık. Emat bin şunun içine. Bin.
Bindim.
At dur bir saniye. At bakayım bir tur. At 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 at. At tıkla.
Attım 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 tıkladım.
Tıkla bakayım. Bak Emat tıkladığın anda nerede yatıyorsun görüyor musun?
Abi ben niye rayın üstünde yatıyorum? Belim ağrıyacak.
Evet böyle bir hata var arkadaşlar. Bunun sebebi bak mesela bak yatağı da yine Dolu olarak gösteriyor. Peki Emat bir saniye yatağını bir kırdım. Bir, şurada bir deneyelim. Bir blok yanına alalım. Emat şimdi tıkla. Tıkla tıkla.
Tıkladım.
Bakın tıkladığı zaman bu şekilde oluyor.
Ana gene yerdeyim.
Mesela şimdi normal bir şekilde Emat yatmanı istesem senden yat.
Al yattım.
Arkadaşlar bu da vagondayken böyle tıklarsanız bu şekilde bir bug oluyor oyunda. Yani bu da böyle küçük bir bug.
Büyücü. Vagonun etkisi. Vagonu lan kalk şuradan.
Yine <laughs> yatağı yine köylüler kaptı. Biliyorsunuz ki biz hızlı asansör sistemleri yapıyoruz. Bu nasıl ruh kumu ve magma küpüyle yapıyoruz arkadaşlar. İki blok kazıyorsunuz. Buraya bir tane ruh kumu koyuyorsunuz. Buraya da bir su koyuyorsunuz. Diyorsunuz ki Emma senin oradan çıkman gerekiyor.
Ne oldu şimdi?
Çık oradan kardeşim.
Ha öyle mi? Tamam.
Mesela bu kumu buraya attığınız zaman görmüş olduğunuz gibi kum burada dans ediyor arkadaşlar.
Ana! Lan!
Kumu bu şekilde böyle dans ettirebilirsiniz.
Kumlarla dans.
Ama mesela bunu kum yerine şey de yapabilirsiniz. Mesela kumu buradan tabii kırabilirsek. Evet kum şu an.
Adeta bir yılan ya.
Mesela kum yerine çakıl koyalım arkadaşlar. Çakıl da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde böyle zıplayıp yırtabilirsiniz arkadaşlar.
Anam bu da zıplıyor. Hop hop zıpla lan. Çok güzel.
Bence bu çok güzel bir şey. Düşünsene Minecraft'ta disco yapıyoruz. Disco'da böyle ışık sistemi gibi bir şey yapıyor.
Ana içine girdim.
Bak seni de zıplatıyor. Blokla birlikte bu şekilde zıplayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Blokla birlikte zıplıyoruz havaya.
O bayağı bir keyifli bir şey bence bu.
Hop hop.
Minecraft'taki en güzel saldırı aletlerden bir tanesi mızrak arkadaşlar. Peki bu mızrağı bakın şu şekilde gördüğünüz, bakın şu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle fırlatıyoruz değil mi?
Mızrak en sevdiğim. Anam.
Peki bak mesela bak bunu böyle fırlatıyoruz. Bak böyle F5'ten bakıyoruz, görüyorsunuz. Peki biz şu mızrağı bakın elimize değiştirdiğimiz zaman baksanıza bak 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 mızrak ters döndü.
Anam. Ters oldu lan.
Ama bak buradan baktığımız zaman düz gözüküyor. F5'ten baktığımız zaman bak farkında mısınız arkadaşlar? Mızrak ters gözüküyor. Bak iki elinize mızrak aldığınız zaman elinizle bakın F tuşuna basıp bak mızrağı değiştirdiğiniz zaman bakın görüyor musunuz?
Bende de ters gözüküyor oha.
Mızrak böyle ters dönüyor.
Aa bak.
Bak Emat'ta da. Aa ikisi sende de ters döndü Emat.
Oha ne?
Evet ikisi de sende ters.
<laughs>
Baksanıza Emat'ta ikisi de mızrakları ters arkadaşlar. Efsane derecede çok değişik bir şey.
Arkadaşlar mızrağı tersiyle vuruyorum artık.
Yani bu şekilde görmüş olduğunuz gibi F5 bakarsanız şöyle bir de mızrağınızı değiştirdiğiniz anda bakın mızrak bu şekilde. Aa bende de ikisi ters döndü. Bak gördün mü?
Aa bak bak ikimizinki de ters döndü.
Bak mızrak. Ama bak normal baktığınız zaman F5'ten çıktığınız zaman düz gözüküyor.
<chuckles>
Bu da oyunun hatalarından bir tanesi arkadaşlar. Bu videoda benim en çok sevdiğim olay bu arkadaşlar. Ama Windows 10 Minecraft'tayız unutmayın. Bu büyük ihtimal Pocket Edition'da dolu. Normal Minecraft'ta denedik olmadı. Şu şekilde arkadaşlar bir sistem kurmanızı istiyorum. Windows 10'da Minecraft'ı açın. Aynen şu görmüş olduğunuz gibi şu sistemi kurun. Bunun önüne bir tane TNT koyun. Hiç aklınıza geldi mi ya? Nether'da TNT patlatayım, portaldan geçireyim, dünyada ne olacak? Biz bunu merak ettik arkadaşlar. Bu sistemi kurduk. Geciktirmeyi 4 yaptık. Bakın şimdi şalteri çalıştıracağım. Umarım içeride patlamaz Emat. Emat normal Windows'u bakın patlarken normal dünyaya gitti.
Patlayacak. Patlayacak.
Bakalım şimdi normal dünyada bu bize bir hasar verdi. Ana! TNT'ye bak Emat.
Ana ne?
Arkadaşlar bu kesinlikle bir clickbait'li, bunu deneyin, gerçekten oluyor.
Anam.
Bakın TNT görmüş olduğunuz gibi burada beyaz bir şekilde, bakın bunu hiçbir şekilde şunu mesela portalı kırayım. Hiçbir şekilde biz bunu ittiremiyoruz arkadaşlar. Bakın ama şöyle bir olay var. Elinize olta alırsanız bakın şimdi oltayı aldık ya.
Bildiğimiz olta.
Bakın oltayla bunu çekip Allah gitti, nereye gitti?
Anam.
Ha baba gördünüz mü? Suyun okyanusun derinliklerine gitti.
Üf, bak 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 nasıl derine girdi.
Arkadaşlar burada kesinlikle hiçbir mod kullanmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bu bildiğiniz Windows 10'da olan bir hata Minecraft'ta arkadaşlar.
Bakın tekrardan ne yapıyorum? Şöyle atabilecek. Evet, sanmıyorum.
A, sudayız, atamayacaksın. <laughs>
Sudayız, atamıyoruz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bunu siz de deneyip yapabilirsiniz. Bu efsane derecede güzel bir olay bence. Benim en çok bu hoşuma gitti Emat. Senin?
Çok hoşuma gitti abi. En çok bu, bir de şey, saksı.
Saksı olayı birbirini aşırı derece şaşırttı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğenirseniz gelecek bölümde size çok güzel, modsuz bir şekilde ne dansıydı Emat?
Coffin dans abi. Dans böyle. Üf.
Yani modsuz bir şekilde Coffin dansı Minecraft'ta nasıl yapılır onu göstereceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ekranda sizlere önerdiğim Vampir Craft'ı ve en son saklambaç videosunu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.